Monolit. Son yıllarda ortaya çıkan bu gizemli simge biz insanlara bir uyarı mı yoksa bir şeyin yaklaştığının habercisi mi? Birlikte inceleyelim. Son bir yılda dünyanın farklı yerlerinde tam kırk dört adet bulunan bu gizemli objelerin tam olarak neyi simgelediği ve kim veya kimler tarafından oralara yerleştirildiği bilinmemektedir. İlk monolit Amerika Birleşik Devletleri'nde koyun sayımı için Utah'ta bir çölün ücra bir kesimi üzerinde uçuş yapan helikopter mürettebatının aşağıda garip bir heykel fark etmesiyle keşfedildi. on sekiz Kasım iki bin yirmide bulunan bu metal monolit ortaya çıktığı gibi gizemli bir biçimde yirmi yedi Kasım'da kayboldu. Utah'taki monolitin kaybolmasıyla aşağı yukarı aynı zamanda dünyanın diğer ucunda Romanya'daki bir yamaçta parlak metal bir monolit belirdi. Ülkenin kuzeyindeki Meant bölgesinde yerel bir arkeolojik alanda olan Pedrodava Dacia Kalesi yakınlarındaki yapı tespit edilmesinden birkaç gün sonra kayboldu. Peki dünyanın dört bir yanında neden tuhaf monolitler beliriyor? Bir gizemli monolit de Hindistan'da ortaya çıktı. Bu seferki şifreli kısa bir süre sonra Kaliforniya'nın güneyindeki bir dağ yolunun tepesinde yeni bir monolite rastlandı. Ve ardından da o da yok oldu. Daha sonra Aralık ayının ilk hafta sonunda Birleşik Krallığın Wight Adası'ndaki bir sahilde insanların karşısına uzun ve parlak bir monolit çıktı. Sütun, adanın batı kıyısındaki Complunt plajında görüldü. Aralık'ta Belçika'da Bors'taki bir arsanın ortasında da metal bir monolit gizemli bir biçimde ortaya çıktı. En çok ses getiren monolitlerin yanı sıra İspanya, Almanya ve Kolombiya'da da uzun tuhaf yapılara rastlandı. Göbekli Tepe'de de bulunan monolitten önceki son monolit ise yılın ilk günü Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin memleketi Gujarat eyaletinde ortaya çıktı. Yaklaşık iki nokta on üç metre uzunluğundaki cisim eyaletin başkenti Ahmedabad'da umuma açık bir parkta görüntülendi. Peki bu monolitler bize geçmişin gizemli habercisi olabilirler mi? Dünyanın kadim zamanlarına bir göz atalım. İnsanların izini sürdüğümüzde bizi dünyanın pek çok farklı noktasında dikili taş olarak adlandırılan gizemli yapılar karşılayacaktır.
Çoğu inanışta dikili taşların içinde Tanrı'nın olduğuna ve oradan halkını gözetlediği düşünülürdü. Dikili taşlara Mısır'da ve İngiltere'de çok fazla rastlanır. Ve en gizemlileri olanlar İngiltere'de bulunan Stonehenge'dir. Milattan önce sekiz binli yıllarda yapıldığı düşünülen bu eski ve gizemli yapının kim ya da kimler tarafından yapıldığı halen sırrını korumaktadır. Mısır piramitlerinin bile bilim dünyasını şaşırtan ve şüpheye düşüren gizemi halen çözülememişken Mısır piramitlerinden binlerce yıl önce yapılmış olan Stonehenge'de yapılışı hakkında bir şey söylemek halen imkansız ve o zamanlarda bu yapıyı inşa edecek teknoloji, ulaşım aracı ne yazık ki yoktu. Yapının inşaatında kullanılan taşların getirildiğinin düşünüldüğü maden, yapıya yaklaşık bin kilometre uzaklıkta ve ağırlığı elli tona yakın olan bu taşların insan gücüyle Stonehenge tepesine çıkarmak ve oraya dikmek imkansızdı. Dünya üzerinde bu şekilde anlamsız kalan ve günümüz teknolojisiyle bile yapılırken zorlanacağımız birçok şey kadim zamanlarda bunların hiçbiri olmadan yapılmıştı. Çoğu teorisyene göre bu işaretler zamanı geldiğinde uzaylıların dünyaya inebilecekleri olağan noktalar. Bazılarına göre ise dünyada çıkacak olan bir felaketin başlangıcı veya kurtuluş yerleri. Bunları yaşamadan bilemeyiz. Fakat bildiğimiz bir şey var. Bu yapıların insan gücüyle yapılması imkansızdır. Bu tarz videoların devamı için abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Daha sonraki videolarda görmek istediğiniz konuları yorumlarda belirtebilirsiniz.